Hayat buradan bakınca pürüzsüz akıyor. Galiba yeryüzüne alıştık. Peki alıştığımız şeylere başka bir gözle baksak, mesela uzaydan gelen bir haşarı hayta çocuğun gözüyle baksak ne hissederdik? Normal gördüğümüz onca şeyin tuhaf, anormal görünmesine hazır olur muyduk? İşte kimimiz şöhretin delisi olmuş. Kimimiz güç ve kudreti her şey sanıyor. Birilerimiz de umutsuzca çoğaltıyor. Çoğalttıkça mutlu olacağını sanıyor. Mutlu olmadıkça yine çoğaltıyor, yine avunuyor, yine biriktiriyor, yine istifliyor. Eşyanın soğuk yüzünden medet umuyor zavallıca, çaresizce. Bütün bunları düşününce aklıma elbette ki Saint-Exupéry'nin küçük, tatlı ama o harika evrensel kitabı düşüyor. Küçük Prens hala aramızda uçan tatlı bir uyarıcı. Ben doğrusu sıkıştığımda, bunaldığımda şöyle sayfasını açıyorum, bir Küçük Prens söyleşisi, muhabbeti yapıyorum. Hatta kendimce bir teorim de var. Mümkünse her ebeveyne yasal zorunluluk haline getirirdim Küçük Prens'i okumayı. Sık sık sınav yapardım orada. Yolumuzu yine kütüphaneye düşüreceğiz haliyle. Rafların arasında dolaşırken insanın gözüne bir sürü bir sürü kitap göz kırpıyor. Sanki bu kütüphaneye girdikçe 1000 yıllık bir ömür isteyesi geliyor insanın ama işte bunların birçoğunu okumadan gideceğiz. Neyse, Küçük Prens var. Hem de küçük prensler buluyoruz kütüphanede. Çok sayıda baskısı var, çok çeşitli baskıları. İçlerinden birini seçtik. Ve sanki hazine bulmuş gibi bir köşeye çekiliyorum. Şimdi serin bir rüzgar esecek kalplerimize. Duru bir göl kenarı dinginliğine hazır olun.
İşte o anda ortaya bir tilki çıktı. Günaydın dedi tilki. Günaydın dedi nazikçe küçük prens. Geriye dönmüş ama kimseyi görememişti. Buradayım diye seslendi tilki. Elma ağacının altındayım. Sen de kimsin? Çok sevimlisin. Ben bir tilkiyim. Benimle oynar mısın? Şu an o kadar üzgünüm ki. Seninle oynayamam. Ben evcil bir hayvan değilim. Evcilleştirilmedim. Ah, özür dilerim. Ancak biraz düşündükten sonra sordu. Evcilleştirmek ne demek? Sen dünyalı değilsin anlaşılan dedi tilki. Burada ne arıyorsun? İnsanları arıyorum dedi küçük prens. Evcilleştirmek ne demek? İnsanlar dedi tilki. Onların tüfekleri var ve av peşinde koşuyorlar. Hepimizi tedirgin ediyorlar. Ha, bir de tavuk yetiştiriyorlar. Tek uğraşları bu, yoksa sen de mi tavuk peşindesin? Hayır dedi küçük prens. Kendime arkadaş arıyorum. Evcilleştirmek ne demek? Çoktan unutulmuş bir şey dedi tilki. Bağ kurmak anlamına geliyor. Bağ kurmak mı? Evet dedi tilki. Sen şu an benim için 100.000 küçük çocuktan herhangi birisisin. Sana ihtiyacım yok. Ben de senin için 100.000 tilkiden herhangi birisiyim. Senin de bana ihtiyacın yok. Ama eğer sen beni evcilleştirirsen o zaman birbirimize ihtiyacımız olur. Sen şu koca dünyada benim için eşsiz olursun, ben de senin için. Ha, anlamaya başlıyorum dedi küçük prens. Bir çiçek vardı. Sanırım o çiçek beni evcilleştirmiş. Olabilir. Olabilir dedi tilki. Dünyada neler olmuyor ki? Ama o dünyada değil dedi küçük prens. Tilki çok şaşırmışa benziyordu. Başka bir gezegende mi? Evet. O gezegende de avcılar var mı? Hayır. Öyle mi? Bak bu ilginç işte. Ya tavuklar? Hayır, onlar da yok. Of, hiçbir şey tam istediğin gibi olmuyor diye iç çekti tilki. Ancak hemen toparlanıp konuya döndü. Buradaki yaşamım çok sıkıcı. Ben tavukları kovalıyorum, avcılar da beni. Bütün tavuklar birbirine benziyor ama bütün insanlar da birbirine benziyor. Dolayısıyla canım çok sıkılıyor. Eğer sen beni evcilleştirirsen hayatıma bir güneş doğmuş olacak. Diğer bütün ayak seslerinden farklı bir ayak sesiyle tanışmış olacağım. Diğerlerini duyunca hemen toprağın altına kaçıyorum. Ama seninkiler tıpkı bir melodi gibi beni toprağın altından dışarıya çağıracak. Ayrıca şurayı, buğday tarlalarını görüyor musun? Ben ekmek yemiyorum. Buğdayın bana hiçbir yararı yok. Bu yüzden bu tarlalar benim için hiçbir şey ifade etmez.
Ne yazık ki öyle ama senin altın sarısı saçların var. Buğday da altın sarısı. Onlar artık bana seni hatırlatacak. Böylece buğdayların arasından esen rüzgarın sesini de seveceğim. Tilki uzun uzun küçük prense baktı. Lütfen beni evcilleştir. Çok isterdim diye yanıt verdi küçük prens, ancak fazla zamanım yok. Yani yeni dostlar edinmeliyim, yeni şeyler tanımalıyım. Evcilleştirdiğin şeyleri tanıyabilirsin ancak dedi tilki. İnsanların hiçbir şeyi tanımaya zamanları yok. Her şeyi dükkanlardan hazır olarak satın alıyor. Ve dostların satıldığı dükkanlar da olmadığından insanların hiç dostları yok. Eğer dost istiyorsan beni evcilleştir. Peki ne yapmam gerekiyor bunun için diye sordu küçük prens. Çok sabırlı olman gerekiyor diye yanıt verdi tilki. İlk olarak şöyle benden biraz uzağa çimenlerin üstüne oturacaksın. Ben göz ucuyla sana bakacağım ve sen hiçbir şey söylemeyeceksin. Dil bütün yanlış anlaşılmaların kaynağıdır. Böylece her gün biraz daha yakınıma oturacaksın. Ertesi gün küçük prens yeniden oraya geldi. Her gün aynı saatte gelirsen daha iyi olur dedi tilki. Örneğin öğleden sonra 4'te geleceksen ben saat 3'te mutlu olmaya başlarım. Dakikalar ilerledikçe de içimdeki mutluluk artar. Saat 4 oldu mu içim kıpır kıpır olur ve ufaktan meraklanırım. Mutluluğun değerini anlamaya başlarım. Ama sen herhangi bir anda çıkıp gelirsen yüreğim saat kaçta senin için çarpacağını bilemez. O yüzden insanın bazı gelenekleri olmalı. Gelenek? Gelenek nedir diye sordu küçük prens. Artık iyiden iyiye unutulmuş bir şey daha dedi tilki. Artık iyiden iyiye unutulmuş bir şey.